Hayat işte. Göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Enver Bey seni ne çok severdi Ömer. Baban gibi severdi.
Kadehimi meşhur doktorlarımıza ve onun izinden giden medarı iftiharımıza kaldırıyorum.
Sen niye yemiyorsun Mebrure?
E, ben tokum.
Mebrure mutfakta yemek yemeyi seviyor Ömer.
Hı hı.
Alırdım ben.
Olur mu öyle şey? Afiyet olsun. Getireyim ben hemen.
Mebrure oturur musun lütfen? Alırım ben.
Mebrure, otur.
Nasıl gidiyor spor? İyi görünüyorsun.
Devam, devam. <clears throat> Bak, annem de spora başladı. Görüyor musun? Ne kadar gergin, yüzünden belli değil mi?
Terbiyesizlik etme Şevket.
Taner de geldi.
Ömer, bak yeğenin on saniye sonra burada.
Oğlum! Şevket! Taner oğlum oğlum. Oğlum bir ses var. Şevket! Taner! Taner bir şey de oğlum. Oğlum. Yardım et.
Tamam Mebrure sen geç şöyle.
Taner.
Geç.
Acı, yavaş.
Sakin, yavaş.
Yavaş.
Yavaş yavaş çevirin. Acele et.
Acıtma bir.
Acele etme tamam. Kaldır kafasını biraz. Taner. Taner duyuyor musun? Taner. Taner.
Cevap vermiyor. Kardeşine mi kaldı sarhoş oğlunu hastaneye götürmek? Sen neden onlarla gitmedin?
Uf anne, maç seyrediyorum. Hem ayrıca iki üç tane dikiş atacaklarmış. Ömer'i fazla yormazlar, merak etme.
Ömer'in uğraşmak zorunda kaldığı saçmalıklara bak da utan kendinden.
Asıl sorun senin küçük oğlunun bütün bunlara şahit olması değil mi? Yoksa sen de ben de bu utanç gecelerine o kadar alışığız ki anne.
Tek bir utanç gecesiyle bütün ömrünü o utanca mahkum eden sensin. Kendinden başka kimseyi suçlama sakın.
Mebrure. Sen Taner'le ilgilen.
Tamam.
Taner nasılsın oğlum?
Daha iyi olamazdım.
Şevket sen de Mebrure'ye yardım et.
Ben maç seyredeceğim anne.
Bütün bunlara tanık olmanı istemezdim Ömer. Ama büyütülecek bir şey yok.
Anne, bana bunları anlatmana gerek yok. Benim oğlun Ömer. Hadi iyi geceler sana.
Çok yorgunsun, bu gece burada kal. Hem yarın ben de seninle Gülfem'e geleceğim.
Tamam.
Cihan hatırladığımdan da kötü. İnanılmaz bir durumda. Neydi o gösteri öyle? Enver Bey'in çocuklarını bu halde gördüğüme çok üzüldüm. Gülfem'in işi çok zor. Belki de onu özel bir kliniğe.
Fikirlerini kendine sakla anne. Cihan'ın durumuyla ilgili kimseye akıl verecek kadar bilgi sahibi değilsin. Yapma lütfen.
Benim öğlen yemek programım var. Bebeğe bırakır mısın lütfen? Akşam da yemeğe bekliyoruz, unutma.